yapıyorum? Evet. Kemal Bey, alkol metreyi üflemediniz. Üflemem. Tamam, Üflemem. kabul etmediniz Üflemem. zaten. Burada kimse size bir şey yapmadı. Beni arabamla Kim yaptı? burada hangisi? Göster o zaman. zaman ben, hani göster hangimiz? Ben tamam, tamam. burada kim? burada tamam, göster hangimiz? Şu anda. Gerçekten. Alkol evet. metreyi de üflemedi. Beni aracımdan Hiç kimse bir şey yapmadı. Kamera kayıtları var burada. Tutup tamam. Insanı, evet. Kemal Bey, kamera kayıtları var burada. Hiç fark etmiyor. Hiç fark Biz fark var. 15 dakika önce telefonu açıyorsunuz. 15 dakika sonra niye açmıyorsunuz? Ya benim kameram açık benim kameram. kamera fark etmiyor. bak bak sen arabadan indiğinden beri açık kamera. Ya değil değil. Açık. Değil açık. değil. Tamam değil. Mahkemeye Tamam, tamam mahkemeye açacağım. Tamam. Araçta, görüşürüz. Araçta bir de içiyor muydun sen kullan? araç mı? Üflemiyorum. Alkolü sürü üflemiyorsun öyle mi? Üflemiyorum evet. Ret aldı. Ret kızı alıyoruz. Ben üflemiyorum. Darbettiğinizle kendinizle biliyorsunuz. Tamam mı? Hiç bela o boş ver be. Yani. Vallahi. Tamam olsun. efendim. Uzatmayalım. Benim siz devam edebilirsiniz. Benim Reddettiniz. Ben, devam edin. Ben devam etmiyorum ya aracı. Benim ben malım tamam, böyle. Aracın ayrıca kayıtlara girmesi açısından aracın anahtarını veriyor musunuz? Vermiyor. Yani, tamam herhangi bir şeyde siz, bütün yükümlülükler size ait belli evet. Dersin, tamam mı? Evet. Aracın Biz aracın, aracın anahtarını verirsen Büyükleşme bunu şey. otopark alacağız zaten. Tamam vermiyorum. Aracın anahtarını verirsen daha güzel çıkıyor. Ben vermiyorum. Sıkıntı yok senin cebinde durabilir <laughs> vermeye zorunda değilsin. Evet. Tamam sen bilirsin. Tamam sen gene çek. Bir diğer gene. Aracın şu da güzel güzel çeksinler. Aracın zarar vermesin. Diğer abi söyler misin? Ara, Aracın anahtarını versin. Aracın anahtarını misin? Bana var ya artistik yapma. zincir çekiyorsun ha. Ben ne zincir çekiyorsun? Çetesiniz sen hepiniz. Hepiniz çetesiniz çete. Göreceğiz. Göreceğiz. Hadi. Hadi. Çek. Çek. Kendi yaptıklarınızı çekme. Tamam mı? Ben, ben gazeteciyim şey, beyefendi. Sen gazeteci misin? Tamam. Bana ee, dokunamazsın. Bana ben, dokunma. Lüksün yok. Tamam mı? Bana dokunma lüksün ben yok. Tamam problem yok. Niye? Bana tamam. dokunma lüksün yok. Tamam dokunmuyorum. Hayırdır lan? Hayırdır Hayır. oğlum sen kimsin lan? Kimsin? Hayır, sakin ol Zincir oldu. çekiyorum ben. Çeksene zincir çektiğimi de bana. Helal olsun ya. Sana, helal olsun. Sana da. Bak. Beni çek. Gazeteciyim diyor. Gazeteciyim diyor. E, tamam gazeteciyim demedin mi sen? sen saldıramazsın. Tamam e, çağırın. E, tamam e, sakin ol. Beyefendi iki vuralım. Bu gazeteci diyor. Çekmesin beni. Çekmesin. Haberci Haberciyse o zaman Oğlum sen kimsin lan beni çekiyor? Kimsin oğlum? Haberci onun işi o. Ya ne demek işi ya? Gelip gel çene, he, gel hep çene. Tamam, he, gel hep çene. Gel hep çene, göreceğiz. Birazdan göreceğiz bakalım. Böyle ha bunları da çek ama bunları yayınlamazsan var adam değilsin. Tamam mı? Tamam mı? Şimdi rahat He? Yayınla Tam yayınlayacağım. Da, sen, sen, büyük bir artistsin. Bunları yani, da bir, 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 bir saniye bırakır mısın? Hayır bırakmam. Sen rahat oradın, tamam, ben, ben, rahat, tamam, dur, ben ya, rahat dur, ol. Ben rahat Ama, Ama sen böyle yaparsan rahat olamam. Olur. Sen bana sen, psikolojik işkence yapıyorsun şu anda. Sen bunu yani çoktan hak ettim de biz geç yaptık. Öyle mi? Aynen. Çoktan hak ettim. Öyle mi? Çoktan. He? Senin vurdukların falan hak etmiş değil mi?

bu Hukuk Stadyumu'nun orada Arap Parti'ni karşısında aracın var. var. Darbe Asayiş As ekipleri çağrılmasını talep Ç etmeme rağmen çağırmıyorlar. Aracımı aldılar. Ben. Evet. Tamam. Evet çıktı ben onu çektim. Sen bizim videoyu şey. çekemezsin. O arkadaş. Çekmemişsin. arkadaş ben arkadaşım. Arkadaşım. Çek. Genek genek bir şey yani ben onda çalışan bir vatandaş. Sen bizi çekemezsin. O da beni çekemezsin. Bana hakaret etti. Ben şikayetçiyim orada. Dönteriyen iyi olabilir ya. Hakaret etti bana. Ben şikayetçiyim orada. <laughs>